Kaydı başlattım. Haydi hayırlısı. Şimdi hocam, buradaki ders notlarının ilk sayfasındaki linkleri öyle uzun uzun sizin tek tek her birine girmeniz falan gerekmiyor. Ben sadece bazı şeyleri örnek olarak göstermek istediğim için dahil ettiğim linkleri, hala çalışıyor olanların üstünden bir iki tane şeyden bahsedeceğim. Zaten şimdiye kadar ACT'nin yazma testinden, orada kullandıkları analitik rubrikten, bütüncül rubrikten ve rubriklerin akrabası olan derecelendirme ölçekleri ve kontrol listelerinden önceki derslerimizde bahsetmiştik. Şimdi eğer çalışırsa şunu bir göstermek istiyorum. Tabii ki çalışmadı. Her sene bu linkleri yenileyip sonra yeniden değiştiriyoruz. Ondan sonra yine yeniden onlar değiştiriyorlar. Göstermek isteyeceğim örneklerden bir tanesini şöyle anlatayım. Ölçme aracının maddelerinin otantik olmasıyla alakalıydı. Gerçek hayatta, profesyonel hayatta karşılaşacağımız problemlere benzer olmasıyla alakalıydı. Bunlardan bir tanesi tıp alanında yapılan bir sertifikasyon sınavı. Yani tıp fakültelerinden herhangi bir tanesi bitirdiniz Amerika'da ve o ülkede hekimlik yapmak istiyorsunuz diyelim ki, o sınavı geçmeniz gerekiyor. Oradaki görevlerden bir tanesi, sınavın bir parçası gerçek bir hastane yazılımının üzerinden gerçek bir hekimin başından geçen işlerin simülasyonu. Yani nedir? O sistem işte linki bulurum önümüzdeki haftaya. Onun üstünden yeniden konuşuruz isterseniz ya da hadiye eklerim linki, güncel linki. Ne yapıyor? Adam bir hastanede hekimin önündeki yazılım neyse onu simüle ediyor. İşte bir hasta geldi diyor, 65 yaşında diyor. Şöyle sıkıntıları var diyor. Sağlık geçmişinde şu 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 bilgiler var diyor. Yani gerçekten de bir hekimin işini yaparken önündeki bilgisayar ekranının bir simülasyonu durum. Ve hastanın ne kadar zamanını aldığınızı da simüle edilen zaman şeklinde yazıyor. Yani benim testin başında o sorulara cevap vermem için gerekli bir zaman var. O benim yaşadığım zaman. Bir de simüle edilen zaman var. Ne oluyor? Hastaya diyorum ki röntgen çektir gel diyorum. 6 saat geçiyor mesela. Hani hasta röntgene gidiyor, röntgen işlemleri yapılıyor vesaire. Sonra bana röntgen sonucu geliyor. Ve Bu şekilde gerçek bir hastanenin içerisindeki bilgisayar programının simülasyonunu yapıp gerçek bir durumda hekimin nasıl teşhis ve tedavi uyguladığını test ediyorlar. Sertifikasyon sınavının bir parçası olarak. Bu bizim ölçme görevlerimizin, ölçme araçlarımızın parçası olan görevlerin, maddelerin otantik olmasıyla ilgili. Görevlerimiz ne kadar otantikse o kadar hoşumuza gidiyor. Otantik kelimesini eski veya özgün anlamında kullanmıyoruz. Ölçme değerlendirme bağlamı içerisinde otantik kelimesi gerçek yaşam problemlerine, ama gerçek yaşamdan kastımız profesyonel yaşam. Gerçek profesyonel yaşam da karşımıza gelen görevlere ne kadar benzediğiyle ilgili. Ve buna bayılıyoruz. Şimdi bunu da bir deneyeceğim. Bu çalışırsa size bir de anlattıklarımı not alayım. Neden bahsettim şimdi? Otantik hekimlik sınav görevlerinden bahsettim. Şimdi Computer Based Testing ve Computer Adaptive Testing'den bahsedeceğim. Bilgisayar yazamadım. Temelli test. Buna Computer Based Testing diyorlar. Kısaca CBT diye yazılıyor. Diğeri de bilgisayar uyarlamalı test. Hadi açılsın artık. Bir de böyle Zoom'un kontrolleri Safari'nin kontrolleriyle üst üste geliyor. NCLEX Evet. Hocam bütün linkler bade olmuş. Allah'ım olacak inşallah.
94. Let's take a brief look at how NCLEX using CAT works. The goal of CAT is to identify each candidate's
Hocam gitmişler acayip acayip şey.
Difficult until a question is answered incorrectly. How computerized adaptive testing works is illustrated by this map, which represents a candidate's progress
Allah cezanızı versin.
passing standards.
Mevzuyu sokaktaki vatandaşın da anlayacağı şekilde çevirebilmek için toptan benim gayet kullanabileceğim grafikleri kaldırmışlar. Bir ekran görüntüsü benim elimde olmalı. Müsaadenizle hemen bir bakayım ona. Öylesi vaktinizi almak istemezdim ama bu linklerin çalışmayacağı tuttu. Çok çaresiz kalırsak o videoyu da izleriz de. Şunun üzerinden anlatabilirim. İki tane kavramdan bahsedeceğim. Birisi bilgisayar temelli test, computer based testing diye geçiyor. Bizim EYDS'nin aynısı şeklinde düşünün. Nedir? Kağıt kalem testimiz standart, herkesin aynı sorulara cevap verdiği, tek oturumda girdiği, herkesin aynı anda cevapladığı testimizi bilgisayar ekranına aktarmışız. Durum bundan ibaret. Nasıl bir avantajı var? Bilgisayar ekranı üzerindeki soru formatları kağıt kalemden daha esnek olabiliyor. Bazı şeyleri oradan tutup çekmek, bazı şeyleri sıraya koymak daha pratik olabiliyor. Daha otantik görünecek şekilde PISA'nın fen testlerindeki gibi deney yaparken bazı araçları manipüle etmekte kullandırtabiliyoruz. Veya geniş ölçekli sınavlarda, milyon kişinin katıldığı standartlaştırılmış, uygulama koşulları standart olan sınavlarda bilgisayar ekranına aktardığınız zaman mesela normalde izin veremeyeceğiniz bazı şeylere izin verebilirsiniz. Trigonometri cetvelinin kullanılmasına izin verebilirsiniz. Logaritma cetvelinin kullanılmasına izin verebilirsiniz. Veya bütün herkese tıp alanında mesela hangi değerlerin normal olduğunun aralıklarının tablosunu verebilirsiniz. İstatistik alanında işte normal dağılım tablosunun altında kalan alanlar mesela ezberlenmesi beklenmeyen şeylerdir. Onları verebilirsiniz. Bilgisayarın bir köşesinde, ekranın bir köşesinde canı isterse aday onu açabilir. Bilgisayarın içerisinde bir programcık olarak hesap makinesini verebilirsiniz. Böylece bilgisayara aktardığınız için Bilgisayar temelli testlerde daha otantik madde formatları kullanabilirsiniz. Daha gerçek yaşama benzer. Çünkü gerçek yaşamda hesap makinesi kullanabiliyoruz. Hekimler ellerindeki raporda hangi değerlerin sınırların dışında olduklarını ezbere bilmek zorunda değiller. Orada işaretliyor, hatta yanında veriyor. Dolayısıyla biz de sınavlarımızda bunları verebiliriz. Kağıt kalem testlerimizde de yapabildiğimiz şeyler ama bilgisayara uyarladığımız zaman özellikle deney manipülasyonu gibi şeyler daha kolay yapılabiliyor. Hesap makinesinin kullanılması, herkes kendi hesap makinesini getirsin dediğiniz zaman kim ne kadar komplike bir makine getirecek kontrol altına alamıyorsunuz. Dolayısıyla bilgisayarın içerisindeki sizin o programınızın içine gömülü olan makineyi kullanmasını sağlayabilirsiniz. Peki ne oluyor burada? Kağıt kalem testinden öteye hiçbir şey olmuyor. Herkes aynı 80 sorudan sınava giriyor. Nasıl bir avantajı var? Hızlıca cevap verilebiliyor ve yani hızlıca sonuçlar hızlıca duyurulabiliyor. Yani normalde YDS sınavına, yabancı dil sınavına giriyorsunuz. İşte haftalar sonra sonuçlar açıklanıyor. Ne olacak? Optik formlar ÖSYM'ye varacak. O formlar okunacak. Tek tek anahtarlar serverlardan, işte o bir sürü işi var onun. Ondan sonra ilan edilecek vesaire. Ama burada ne oluyor? Zaten her şey bilgisayarla zaten kayıt altında olduğundan sınav bittikten birkaç saat bile geçmeden sınavın sonuçları hemen ilan edilebiliyor. İki tane avantajı önemli bilgisayar temelli testlerin. Hem erkenden sınavı duyurabiliyorum hem de bilgisayar ekranını kullanıyor olmanın, fare kullanıyor olmanın bazı maddeleri daha otantik kılacak şekilde madde formatları kullanmaya imkan sağlayabiliyor. Aynı avantajlar bilgisayar temellinin yanında bilgisayar uyarlamalı testte de var. Bilgisayar uyarlamalı testte bilgisayar bizim bir aracımız ama uyarladığımız şey soruların kendileri. Yani soruların hangi soruların hangi adaya sorulacağını söylüyoruz ve sıradaki soruyu adayın önceki cevaplarına göre seçiyoruz. Az önce anlattığı videoda işte ellerine ağırlıklar veriyorlar vesaire. O hikayenin işte sokaktaki vatandaşa cazip gelecek bir şekilde anlatımından bahsediliyor. Hatta onun linkini göndereyim. İngilizce bilenleriniz varsa benim anlattığım hikayenin aynısı olduğunu göz önüne alabilir. Chat'in içerisine linki koyuyorum. Eskiden daha kavramsal bir şey vardı. O benim daha çok hoşuma gidiyordu. Burada spor salonundaki gibi yaptıkları hadise. Şimdi benim istediğim şeyi verecek mi vermeyecek mi bilmiyorum. Bir kontrol eder ayrıca bakarız. Bilgisayar uyarlamalı testte biz testimizin maddelerini adaylarımıza göre uyarlıyoruz.
Nasıl oluyor bu iş? Şöyle oluyor hocam. Daha önceden denenmiş maddeler konusunu konuşmuştuk. Daha önceden denenmiş maddeleri kullanıyoruz. Denenmiş maddeler ne demek? Maddenin ne kadar zor ya da kolay olduğuna dair uygulamamız olmuş ve o uygulamadan biz sorunun ne kadar zor ya da kolay olduğuna dair sayısal bir sonuç elde etmişiz. Soru yazarlarının veya öğretmenlerin tahmini falan değil söz konusu olan. Biz sayısal olarak sorularımızın zorluğunu, kolaylığını sayısal olarak belirlemişiz. Ve bu düşey eksende -4 artı 4 aralığını da yerleştirmişiz. Yani ben önceden çok geniş bir gruba bu soruların hepsini ve daha fazlasını, bütün soru bankasını denemişim ve her bir soruya kaç insanın doğru cevap verdiğini hesaba katarak, ona dayalı bir matematiği kullanarak ben sorularımı -4 artı 4 aralığına yerleştirmişim. Hangi sorumun 3 civarında bir soru olduğunu, hangi sorumun 2 civarında bir soru olduğunu, hangi sorumun 0 civarında bir soru olduğunu biliyorum. -4'e doğru gittikçe sorularım kolaylaşıyor. Artı 4'e doğru gittikçe sorularım zorlaşıyor. 0 civarındaki sorularım ise ön deneme yaptığım uygulamada adayların yaklaşık yarısının doğru cevap verdiği sorular oluyor. Adaylar gittikçe az cevap vermişlerse, soru zorlaşmışsa o sorunun zorluk derecesini ben böyle 1, 2, 3, 4 diye göstermeye başlıyorum. Bu türden testlerimizde biz sorularımızı -4 artı 4 aralığına yerleştirdik ya, adaylarımıza verdiğimiz puanların temelinde de bu -4 artı 4 olacak. Yani testin sonucunda ben adaylarıma -4 artı 4 arasında bir puan veriyorum. Yani öyle bir güzel kuramımız var ki madde tepki kuramı denilen ölçme değerlendirmenin böyle 3 tane büyük kuramından bir tanesi. Başka da kuram yok zaten kocaman. Hocam ben soruları da adayları da -4 artı 4 aralığına yerleştiriyorum. Yani bir aday bu testin sonucunda 3 alıyorsa çok yüksek puan almıştır. 2 alıyorsa gayet yüksek puan almıştır. Eğer bir aday bu testin sonucunda 0 puan vermişsem bu aday aşağı yukarı katılımcıların yarısını geride bırakmış gibi düşünmek mümkün. Eğer ki adayımız -1, -2, -3 almışsa bu puan daha da kötüye doğru gidiyor. Mesela bir aday -4 puan alırsa sınavın sonucunda o bayağı kötü durumda bir aday gibi görünüyor. Şimdi bu hemşirelik sertifikasyonunda kullanılan yine aynı şekilde Amerika'da veya Amerika dışında bir ülkede hemşirelik bölümünü bitirdiniz diyelim ki ve Amerika'da kayıtlı hemşire olarak çalışmak istiyorsunuz. O zaman bu sınavı geçmeniz bekleniyor. Bu sınavın içeriğinin tek boyutlu olduğu düşünülüyor.
İstatistiksel olarak da böyle gösterilmiş durumda. Yani soruların neredeyse hepsi birbiriyle kapsam olarak birbiriyle yer değiştirebilecek kadar homojen bir sınavdan bahsediyoruz. Dolayısıyla benim elimde diyelim ki 300 tane soru önceden denenmiş hazır bekliyor. Benim adayım bilgisayarın başına geçip sınava başladığı zaman ilk sorumuzu biz kalkıyoruz, ne yapıyoruz? 0 civarında düzeyden soru soruyoruz. Yani neye benziyor bu? Siyah noktalar, siyah yuvarlaklar. Yuvarlak mı kare mi? Kare galiba. Siyah kareler sorularımın ne kadar zor olduğunu gösteriyor. Mesela ilk soru 0 civarından bir soru. İkinci soru 1 civarından bir soru. Üçüncü soru yine 1 civarından daha aşağıda bir soru. Dördüncü soru yine 0 civarında bir soru. Ne yapıyor CAT algoritması, yani bilgisayar uyarlamalı test algoritması? Birinci soruyu soruyor. Aday birinci soruya doğru veya yanlış cevap verdiği zaman adaya dair bir yetenek tahmininde bulunuyor. Ve adayın yetenek tahminini diyelim ki doğru cevapladı birinci adayımız. Hemen arkasından o yetenek tahmini birazcık yukarıya doğru çıkıyor. Ve adaya biraz daha zor, yani o yetenek tahmini civarından bir soru soruyor. Eğer aday soruya yanlış cevap verirse, yanlış da cevap verse, doğru da cevap verse adayın yeni bir yetenek tahmini oluyor. Çünkü iki tane soruya cevap verdi. Birinciye doğru cevap verdi. Diyelim ki ikinciye yanlış cevap verdi. Ben adayın yetenek tahminini yeniliyorum ve bu sefer birazcık daha düşük bir tahminde bulunuyorum. Ve o civardan üçüncü soruyu soruyorum. Aday sorulara doğru cevap verdikçe bilgisayar algoritması adayın yetenek tahminini, yani adayın -4 artı 4 arasında nereye düştüğüne dair tahmini yeniliyor ve aday doğru cevap verdikçe tahmin yukarıya doğru gitmeye başlıyor. Öyle olunca adaya daha zor sorular gelmeye başlıyor. Aday daha zor sorularla karşılaştıkça yanlış cevap vermeye başlarsa da daha kolay sorularla karşılaşmaya başlıyor. Yani test ilerledikçe, yeni soru geldikçe artık daha fazla bilgiye dayalı olarak adayın yetenek tahminini yapabiliyoruz. Ve her seferinde şurada düşey çizgiler bana şunu gösteriyor. Her seferinde adayın yetenek tahminini yaptıktan sonra ACT sınavında toplam puanın etrafına yerleştirilen artı eksi bir puanlık bir bant vardı. Ölçmenin standart hatası demiştim ona. Burada da ölçmenin standart hatasıyla Eş anlamlı gibi düşünebileceğimiz bir hata marjı söz konusu. Bir soru, iki soru, üç soru cevaplandıktan sonraki yetenek tahmininin o düz çizgisindeki o hata miktarı dikkat ederseniz daha fazla. Soru sayısı ilerledikçe ben artık daha fazla bilgiye dayalı olarak bir tahmin yapabildiğim için daha hassas bir tahminde bulunabiliyorum. Dikkat ederseniz soru sayısı 40'a gelinceye kadar hata marjı hızlıca azalıyor. 40-60 aralığında çok daha fazla değişmiyor. Ondan sonra da sen soru sayısını nereye kadar çıkarırsan çıkar çok da fazla testi uzattığına değmiyor. Hani geçen dersimizde konuştuk ya, soru sayısı arttıkça ölçme hassasiyeti, güvenirlik artar ama bir yere kadar dediğim hikaye burada. Yani soru sayısı arttıkça artıyor da hassasiyet. 40'a 60'a kadar artıyor. Ondan sonra testi artık daha fazla uzatmak güvenirlik bakımından, ölçme hassasiyeti bakımından bize çok da fazla avantaj sağlamıyor. Daha sonra ne yapıyoruz? Mesela 60 sorudan sonra testi durduruyoruz. Adayın puanını veriyoruz. Mesela burada 60 sorunun sonucunda adayın puanı sıfırın birazcık altında. Eksi 0,05 gibi mesela. Şimdi buradaki olayımız nasıl? Ben bilgisayar uyarlamalı test yaptığım zaman katılımcının yetenek düzeyinde sorular soruyorum hep. Doğru cevaplarsa yetenek düzeyinin daha yukarıda olduğunu tahmin ediyorum. Biraz daha zor soru soruyorum. Yanlış cevaplarsa yetenek düzeyinin tahmini aşağıya doğru düşüyor. Biraz daha kolay soru soruyorum. Şimdi böyle olunca algoritma ne yapmış oluyor? Adaya hep adayın kendi seviyesinde sorular sormuş oluyor. Aday doğru cevapladıkça zorlaşıyor, yanlış cevapladıkça test kolaylaşıyor. Peki önceden denenmiş soruların bana nasıl bir avantajı var? Hatalı soru kullanmıyorum. Öyle bir avantajı var her zaman. Ön deneme yapamadığım her durumda hatalı soru kaçınılmaz bir şeydir. Ama buradaki avantajı, özellikle vurgulamam gereken avantajı ne? Bir aday doğru ve yanlış cevaplarına göre sorular seçildi. Bir adaya başka bir 60 soru, başka adaya başka bir 60 soru gelmiş olabilir. Ve ben bu maddelerin tamamını önceden denemiş olduğum için ben artık rahatlıkla bu adayların puanlarını aynı ölçek üzerinde rapor edebiliyorum. Ortak maddeler üzerinden test eşitleme işlemleri yapılı geliyor, hazır geliyor. Dolayısıyla adaylar farklı zorluklarda sorulara cevap vermiş olmalarına rağmen A adayının soruları başka, B adayının soruları başka olabiliyor. Belki baştaki 3-5 soru ortak belki de sadece. Ama ben madde parametrelerini, yani soruların bu eksi 4 artı 4 arasında nerede olduğunu biliyorsam eğer, ki denenmiş maddelerde biliyorum, o zaman ben bu adaylara Karşılaştırılabilir bir ölçek üzerinde, aynı ölçek üzerinde puan raporlaması yapabiliyorum. Bu ölçme değerlendirme alanının en güzel, en ileri düzey uygulamalarından bir tanesi. Bunun matematiğinin nasıl olduğu meselesi artık ölçme değerlendirme alanının doktora düzeyinde ilgilenilen konular. Sizden bunun matematiğine dair herhangi bir şey anlamanızı beklemiyorum ama ölçme değerlendirme dünyasında böyle sihirlere izin verecek kadar güzel uygulamalar olduğunu görmenizi istiyorum. Şimdi bilgisayar temelli test ile bilgisayar uyarlamalı test arasındaki farkımıza gelelim. Az önce söylediğim hızlıca puanların raporlanabilmesi ve daha otantik madde formatlarının bilgisayar sayesinde kullanılabilmesi burada da aynen geçerli. Bilgisayar temelli testte de herkesin aynı sorulara verdiği, aynı sorulara yanıt verdiği testte de, bilgisayar uyarlamalı testte de bu iki avantaj hala söz konusu. Ama bilgisayar temelli testte olmayan bir iki tane daha avantajımız var bilgisayar uyarlamalı testte. Nedir? Birincisi, adaylarımız kendi yetenek düzeylerinin çok üstünde ya da çok altında sorularla hiç muhatap olmuyorlar. Normalde ben bu soruları kağıt kalem testi gibi veya bilgisayar temelli testler gibi o testte sormak istediğim 100 sorunun hepsini herkese soracak olursam bazı adaylar kendi düzeylerinin çok üstünde soruları da görecekler. Bazı adaylar kendilerinin artık ya bu da sorulur mu denilecek kadar onlara kolay gelen şeyleri de görecekler. Burada öyle bir durum olmuyor. Öğrenci motivasyonu, katılımcı motivasyonu hep kendi düzeyinde sorularla muhatap olduğu için hep daha iyi bir noktada, canlı bir noktada duruyor. Yani bu test tamamen beni aşıyor noktasına da gelmiyor. Bu test acayip saçma sapan kolay sorular soruyor noktasına da adayın gelmesine izin vermiyoruz. Hep adayın kendi yetenek düzeyi civarından sorular soruyoruz. İkinci avantajı ne? Belki de daha önemli olan avantajı, hocam biz hep adayın yetenek civarında sorular sorduğumuz zaman adaydan daha kaliteli bilgi topluyoruz. Böyle olunca biz hızlı bir şekilde ölçme hassasiyetini arttırmış oluyoruz. Nasıl bir avantajı var? Hocam aşağı yukarı kağıt kalem testinin veya bilgisayar temelli testin kullanması gereken soru sayısının yarısı kadar soru sayısıyla aynı ölçme hassasiyetini yakalayabiliyoruz. Örneğin burada ben diyelim ki 60 sorudan sonrasını sormadım. 60 sorunun sonucunda şöyle bir yetenek tahmini yaptım. Sıfırın biraz altında olduğunu tahmin ediyorum ve şu kadar bir ölçme hassasiyetim var. Böyle şeklen siyah çizginin mesafesi kadar gibi gözümde canlandırayım.
Hocam, CAT'le yaptığım zaman bunu 60 soruyla elde ettim ya. Computer based testle yaparsam, yani bilgisayar temelli testle yaparsam, bütün herkesi aynı sorulardan sınava tabi tutarsam aynı ölçme hassasiyetini ancak 120 soruyla erişebiliyorum. Yani bilgisayar uyarlamalı testler bize aşağı yukarı yarısı kadar soru sayısıyla aynı ölçme hassasiyetini sağlayabiliyorlar. Daha erken sonuç açıklama vesaire gibi şeyleri zaten diğerinde de geçerli. Şimdi gençler, bu 2 dakika sonra duracak. 2 dakika beklemeyeyim. Şimdi kapatayım. 10 dakika sonra aynı linkle yeniden gelin. Biraz daha konuşalım. Böyle yok link açıldıydı, şuydu buydu. Çok zaman kaybettik. Birazcık daha bir şeyler konuşmamız lazım.
Tamam hocam.
10 dakika sonra görüşürüz.
Görüşürüz hocam.